Yanında durduğum traktörün ne kadar büyük olduğunu anlamanız için biraz açılmanız lazım. Belki biraz daha. Şu an ekrana sığmış olabilir sadece bir kısmı. Devasa bir traktör. altı yüz yirmi modeline de ancak altı yüz altmış beş beygire kadar maksimum gücü var. Belden kırmalı, paletli bir traktör, Versatile markası. Bu markayı daha çok sık duyacaksınız. Aslında çok köklü bir Kanada markası. bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan, yıllardır bu kadar güçlü traktörleri Kuzey Amerika pazarında ağırlıklı olmak üzere dünyanın her yerine yollayan bir marka. Artık Aspo Holding bünyesinde olan bir marka. Tıpkı Başak Traktör gibi düşünebilirsiniz. Bu paletli traktörlerin yanı sıra Avrupa pazarı için biraz daha uygun olacak yeni traktörlerini de burada ilk defa Avrupalı çiftçilerle buluşturdular, dünya çiftçileriyle buluşturdular. Şöyle diyebiliriz, şimdi bu traktörleri bana anlatırken bu tabii ki bizim flagship dedikleri hani bayrak taşıyan modelimiz, ancak daha küçük traktörlerimiz de var dedi. Ben biraz böyle yüz beygirlere iniyoruz zannettim ki bir yanda dört yüz beş beygirden başlayıp yukarıya doğru çıkan diğer modellerini gösterdiler. Onun üzerinde tekerlekler de olabiliyor. Tabii bunda da olabilir. Tekerlekli kullanmak isterseniz. Bunlar çekmek üzere tasarlanmış müthiş güçlü makineler. Standın diğer kanadında ise Avrupa'da biraz daha ilgi çekebilecek modellere doğru ilerleyeyim. iki yüz elli beş nominal gücü, iki yüz seksen beşte maksimum gücü var. Üzerinde Cummins motor var. Bu arada Versatile markasının çoğu traktöründe Cummins motorlarını görüyoruz. C V T yazısı dikkatinizi çekmiştir. C V T bir şanzımanı var. İçerisine birçok Avrupalı çiftçi biniyor. Sıra bana gelirse ben de gözlemlemek istiyorum. Ama asıl aklım altı yüz yirmilik modelde. Sıra bittiğinde traktörün içinden devam edeceğim. Neredeyse üç oda bir salon. Buyurun siz de gelin. İşte insana gerçekten çok değişik hissettiren bir kabin burası. altı yüz altmış beş beygirlik gücü buradan yönetebiliyorsunuz. Oldukça geniş. Yani yan tarafa biri oturduğunda karşılıklı sohbet bile edebilirsiniz. O kadar geniş. Bu arada hemen şu bölümden, kontrollerin olduğu bölümden de bahsetmek gerekirse bunda kademeli bir şanzıman var. on altı ileri dört geri şanzıman var. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdilik bu kadar karşılaşma videosu olarak değerlendirin bunu lütfen. Ancak güzel bir bilgi aldım. Müjdeli bir haber olabilir. Netleşmek üzere. Belki de kendisini Türkiye'de göreceğiz. Kesin olmamakla beraber olması için ümidim yüksek. Sonuçlarını göreceğiz bakalım. Ne dersiniz? Versatile Türkiye'ye yakışır mı?